Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Arkadaşlar, Çınar Nehir kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu kanalda arkadaşlar artık böyle coşturalım ya. Böyle 40 abone falan çıkaralım arkadaşlar. İlk abone arkadaşlar, ilk hedefimiz arkadaşlar, sizinle ben bir toplantı yapmak istiyorum. Böyle tüm genel izleyici olarak arkadaşlar. Şöyle kamera açısını şöyle düzgünce ayarlayalım. Arkadaşlar, böyle genel izleyici olarak bir toplantı yapmak istiyorum sizinle. Böyle kardeş kardeş diyorum. Benimle bana abone olan tüm izleyiciler arkadaşlar. Bakın, abone ol arkadaşlar. 40 abone oldum arkadaşlar. Lütfen 40 aboneye özel çok güzel bir tane sürpriz yapacağım. 40 aboneye özel. Arkadaşlar, 40 abone olursak arkadaşlar sizin için çok güzel bir tane sürpriz yapacağız arkadaşlar. Bakın, biz ne beğeniye ne yoruma ne de arkadaşlar biz ne beğeniye ne yoruma ne de aboneye şey alıyoruz, para alıyoruz arkadaşlar. O yüzden bazılarınız galiba öyle düşünüyor arkadaşlar. Her şeyden para alıyoruz diyor. Biz hiçbir şeyden para almıyoruz. Arkadaşlar bakın, bizim para almamız için arkadaşlar 40 fırın ekmek yememiz gerek. Biz bir kere fırın diyorum. Biz bir kere biz arkadaşlar YouTube dedik ki arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işte lütfen arkadaşlar abone olun. Bakın, abone olmadıkça arkadaşlar benim de video atasım gelmiyor. Arkadaşlar like bas atmadıkça, abone olmadıkça arkadaşlar bizim de video atma hevesimiz kırılıyor arkadaşlar. Kırılırsa da arkadaşlar hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bakın, bizim normal izleyicilerimizin %70'i 80'i abone olmuyormuş. O 70'lik 80'lik kısmındaysınız şu an, sen 70'lik 80'lik kısmındaysan lütfen abone ol, videoyu beğen ve yorumlara abone olup videoyu beğendim yaz. Arkadaşlar lütfen lütfen bu kanalı büyütmemiz lazım arkadaşlar. Bu kanalı büyütelim ki arkadaşlar büyük yerlere gelelim. Mesela arkadaşlar böyle Gülmeme challenge falan, kendimizi suçlu hissedeceğimiz ya da dizayn hataları videosu yapacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar şunu bulamıyorum. Bakın yan tarafa nasıl görsel getirilecek ya da video getirilecek onu bilmiyorum. Onu bilenler lütfen yoruma yazsın arkadaşlar. Kanalımızı geliştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar ve aşağı yorumlara video önerileri yazın. Bir dahaki videomuzda nasıl bir öneri gelirse arkadaşlar onu yapacağım. En çok ya da nasıl bir öneri gelirse onu yapacağım arkadaşlar. Yorumlardan en çok beğendiğim hangisi ise onu yapacağım arkadaşlar. Haydi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar bay bay may may dedik de hemen videoyu kapattık sanmayın. Abone olup like atana kadar buradayım. Arkadaşlar. Bekliyorum abone olup like atana kadar. Abone olup like atana kadar ve yoruma öneri yazana kadar bekliyorum. Hadi yaz. Hadi abone olup like at, yoruma öneri yaz, hadi bekliyorum. Hadi bekliyorum. Ya. Hadi bekliyorum. Benim için sıkıntı değil. Sonsuza kadar böyle yapmanızı beklerim. Hadi. Hadi. Yapın hadi. Yaptın mı? Tamam. Tamam adamsın. Hadi bak. Hadi bay bay. Bay bay, görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Abone olun. Bay bay.